Evet, önümüzdeki günlerde e, Ramazan-ı Şerif ayı başlıyor. Ramazan ayı, rahmet ayı, bereket ayı, hoşgörü ayı, huzur ayı ve mutluluk ayı. Bugünden Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan ayının içerisinde öyle bir gece var ki bin aydan daha hayırlı Kadir gecenizi tebrik ediyorum. Ondan sonra Ramazan'ın sonunda Ramazan bayramı var. Bugünden Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. İnşallah Ramazan bayramına uygun olursa bir program yapabiliriz. Yönetimde bayramlaşma yapabiliriz. Ama şimdiden bir şey söylemeyeyim. İnşallah e, o günde gelirse o günde ilan ederiz. Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyorum. Kadir gecenizi tekrar tebrik ediyorum. Allah daha nice mutlu Ramazan-ı Şeriflere erişmeyi nasip eylesin. Aslında Ramazan-ı Şerif'te ayrı bir programımız, ayrı bir düşüncemiz vardı ama bu Covid meselesinden ötürü onu bu sene uygulamayı düşünmüyoruz. Çünkü Covid hala şiddetini azaltmadı. Zaman zaman yukarılara da çıkabiliyor. Bu projeyi Allah nasip kısmet ederse, ömrümüz vefa ederse önümüzdeki yıl yapmayı planlıyoruz. O çok özel bir projeydi. Şimdiden anlatmayayım. Sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum efendim.